Öncelikle hoş geldiniz. Ee, bugünkü sunumum polimer kimyası üzerine olacak. Ee, sizi oldukça böyle terminolojiye boğmamaya çalışacağım. Daha yani çünkü herkes farklı alanlardan geliyor. Sadece şey yapmak istiyorum. E, hayatımızın her yerinde olan, e, günümüzde yani her alanda, her yerde, sizin de gündelik hayatınızda kullandığınız polimerlerin hani daha göz önünde olmasını sağlamak istiyorum. Baktığınızda, aa evet bu şuradan geliyor, şöyleydi gibi diyebilmenizi istiyorum. Dediğim gibi çok kimyaya boğmayacağım, daha genel hatlarıyla geçeceğim. Umarım zevk alırsınız. Ee, şimdi önce kendimi anlatayım, hani şey bu kız kim ne yapıyor diye fikir yürütün. Ee, Hacettepe Üniversitesi e, Kimya Mühendisliğinden mezun oldum. Ee, o sırada bir senede e, Almanya'da Erasmus e, programıyla bursiyer olarak bir senede de Fachhochschule Köln Üniversitesi'nde eğitim aldım. Şu an e, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde kimya bölümünde yüksek lisans yapıyorum. E, konum da daha çok polimer, yani daha çok değil polimerler üzerine. E, şunu anlatacağım. Şimdi polimerlerin birçok alanı var, endüstriyel alanı var. E, kendi içinde yani bilimsel olarak da kimyayı ayırdığınızda işte fiziko-kimya, organik kimya gibi e, benim olduğum alan organik kimya kısmı. E, ama yaptığımız işlem reaksiyonların yürüyüp yürümediği ve literatürel bilgi e, sağlamak. Yani nasıl her herhangi bir alanda bir şey araştırırken gidip o terime bakıp e, bu olmuş mu, olmamış mı, e, nasıl yorumlamış insanlar diye bakıyorsanız, ben de yaptığım deneylerle bir sonraki aşamada atıyorum işte polimeri üret, üretme aşamasında fabrikada gerekli olacak e, bir basamaktaki bir bilgiye yardımını sağlıyor oluyorum. E, şimdi öncelikle polimer nedirle başlayacağım. Polimer aslında Yunanca bir kelime. Poli ve merden geliyor. Poli çok anlamına geliyor. Mer de tekrarlanan ünite anlamında. Ee, burada gördüğünüz e, şuradaki merler tekrarlanan üniteler. Ee, birçok e, <coughs> basit moleküllerin kimyasal bağlarla bir araya gelip oluşturduğu yüksek molekül ağırlıklı maddeler. Ee, normalde bilirsiniz işte neler var, metaller var, işte seramikler var, e, kompozit malzemeler var. Hani duymuşsunuzdur bir yerden, hep böyle kulağınıza çalınır. E, polimerler de aslında son bir yaklaşık olarak seksen yıldır hayatımızda gibi gözükse de aslında vücudumuzdaki proteinler de polimer, D N A zincirleri polimerler. Yani çok aslında temelden geliyor. Her zaman bilimde doğayı taklit ettiği için de doğadaki doğal polimerlerden üretilmeye, yani doğal poli, doğal polimerlerin kopyalanmasıyla ilerliyor. Önce kauçukla başlıyor. Kauçuk bir e, şey bitkiden daha sonra bunu e, sentezlenerek, yani yapay yollarla sentezlenip mesela araba lastiklerinde kullanılıyor. Şu an bindiğiniz arabaların lastikleri bir polimerdir. E, şimdi burada e, birkaç tane şey söylemek istiyorum. Bu N dedikleri şey genelde bu şekilde gösterilir. Polimerler ve şu N e, tekrarlanan ünite demek. E, Şimdi polimer nasıl üretilir? Aslında çok fazla çeşidi var. Onları anlatmakla geçmez. Ben size ve çok hani teorik bilgiler olur. Bilmeniz gereken şeyler monomeriniz, yani işte ilk o mer dediğim şeyler, üniteler ve başlatıcı, onu reaktife etmek için, yani durduk yere böyle dururken hiçbir şey başka bir şeyle reaksiyona girmez. Ne yapmanız lazım? Onu reaktif etmeniz, reaktif bir hale gelmen, getirmeniz lazım. Başlatıcı o işe yarıyor. Genelde de bunlar toz halinde olduğu için, katı halde olduğu için çözücü kullanıyorlar. Ama birçok farklı çeşidi var. Mesela bu sene Nobel ödülü, kimyada Nobel ödülü e, kriyojel kromatografisine alındı. Belki böyle takip ediyorsanız bilirsiniz. O da farklı bir polimerleşme çeşidinin kromatografik, yani e, polimeri yaptınız. Sonra bunu başka bir cihazda kullanarak e, ölçüm almanızı sağlayan bir teknolojiyle aldı Nobel'i. E, şimdi bu gördüğünüz soldaki bir deney tüpü. E, benim genelde günlük, yani günde yaptığım deneylerimi bunda yapıyorum. E, kimya ikiye ayrılır, işte lab skalası yani skalasında ve fabrika skalasında diye. Siz bu şekilde e, şu küçücük tüpte yaptığınız ve oluşturduğunuz dataları daha sonra fabrika ölçeğine, bu gördüğünüz bu kadar küçük değil. Aslında böyle bir ironi yapıp bayağı fark olduğunu göstermek istemiştim ama olmadı. Ee, kos, yani bayağı büyük e, bina büyüklüklerinde tanklarda oluşan e, reaksiyonlar. E, bu da fabrika ölçeği oluyor. Belki biliyorsunuzdur, Türkiye'de en çok kar getiren iki tane kuruluş var. Biri Petkim, biri Tüpraş. Şu an Tüpraş birinci sırada, Petkim iki. Ama bunun değişeceğini söylüyorlar. Hiç bir fikriniz var mı mesela Petkim ne yapıyor, Tüpraş ne yapıyor? Böyle, yani hep duyulur, yani duymuşsunuzdur belki. Var mı? Cevap verebilirsiniz. Yoksa da yok, varsa var mı? Hiç yok, tamam. Ee, şimdi şöyle, petrol ürünü aslında bu. Petrolü, ham petrol alıyorsunuz. Ee, Tüpraş'ın yaptığı ham petrolü işleyip e, polimerlerin işte bu monomer dediğimiz e, şeye dönüştürmesi. Tüpraş bunu yapıyor. Petkim de Tüpraş'tan monomerleri alıp polimer haline getiriyor. Sadece polimer haline getirmiyor, başka şeyler de üretiyor. Ama asıl olayı bunun etrafında dönüyor.
Ee, peki bunları neden yapıyor? Çünkü e, polimerlerin çok geniş bir kullanım alanı var. Ee, neden? Ama önce nedenine gelelim. Ee, avantajları neler? Ee, neden işte biz olan şeyleri değil de polimeri kullanmaya başlamışız? Bir, e, hafifler, e, böylece hani ha, şöyle bağlayayım. Hem hafifler hem kolay şekillendirilebiliyorlar. Dizayn edebiliyorsunuz, e, rengini değiştirebiliyorsunuz. E, birçok farklı polimeri birleştirip e, yeni bir polimer elde edebiliyorsunuz. Sonsuza giden bir döngü var gibi. Bir tanesini yaptınız, ikinciyi bağlarsınız, üçüncüyü yaparsınız, şeklini değiştirirsiniz. E, birçok e, fiziksel ve kimyasal özelliğini değiştirerek elde ettiğiniz yeni bir polimer elde edersiniz. Kimyasal etkilere karşı daha dayanıklı olur. E, atmosferik koşullara dayanımı olur. E, daha çok hani göz önünde bulunan şey mekanik, mekanik dayanımının yüksek olması. E, iyi yalıtkan oluşları e, tabii bu önemli ama mesela polimerler kendi içlerinde de e, daha şey ticari polimerler, akıllı polimerler, mühendislik polimerleri diye birkaç dala ayrılıyor. Akıllı polimerlerde e, mesela elektrik iletimini sağlayabiliyorsunuz. Yani aslında çok modifiye edilebilir oluşları e, en önemli özellikleri. E, hijyenikler çoğu zaman e, tıpta işte bu gördüğünüz kan alınan şeyler, onlar hep polimer. O e, damarlarınıza bağlanan kısımlar polimer, tek kullanım, yani kullan at şeklinde oluşları çok basit üretiliyor, e, ucuz. Bu sayede de hani endüstride çok geniş. Ee, dediğim gibi işte modifiye ediliyor, istekler doğrultusunda değiştirebiliyor ve en önemli tabii ki de düz, yani şu anki yaşadığımız sistemde en önemli oluşu düşük maliyetli oluşu. Ee, şimdi ticari polimerlerle başlayacağım. Öbür kısımları burada göremeyeceksiniz çünkü çok gösterebileceğim şeyler değil, daha çok bilimsel alanlarda, yani akademik hayattaki şeyler, hani böyle koyduğum küçücük şeyleri anlamak zor olur diye e, koymadım. Şimdi ticari polimerler, bu beş polimer hayatınızda çoğu yerde gördüğünüz, işte bir yemek aldığınızda ambalajında gördüğünüz, arkada P E, P P yazabilir. E, bu beşi en çok gördüğünüz şeyler, kısaltmaları yanlarında. Polietilen, polipropilen, polipropilen, polistren, polivinil klorür, polimetil metakrilat var. Ee, mesela en çok gördüklerinizden P V C, polivinil klorür. Hani P V C cam derler ya, aslında buradan geliyor. Ee, polistren, şu köpük dediğimiz tek kullanılan yemek koyduğumuz şeyler, polistren köpükler.
E, polipirilen, polipropilen e, kıyafetlerimizde kullandığımız kumaşları yapılan e, ham maddesi. Polietilen e, bütün boru, su, size getirilen su boruları polietilen. E, polimetil metakrilat araba endüstrisinde çok kullanılıyor, otomotiv endüstrisinde aydınlatma kısımlarında kullanılıyor. Aslında baktığınızda o simsiyah, hani ham madde, yani ilk geliş yeri olan petrolün siyah o zift şeyin daha sonra işte e, dönüştüğü şey şu küçücük e, şeyler oluyor. Daha sonra bunları işliyorlar. İşte dediğim gibi içine ne koymak istiyor, renkli mi olmak istiyor, e, şey ışığa dayanımı mı olsun istiyor ya da işte mekanik dayanımı mı olsun istiyor. Ona göre e, ek şeyler ekliyor. E, orası var daha. Şimdi şey kısmına geleceğim. E, mesela bir tane daha e, polimerimiz var. Bu işte ticari polimerler olarak ya bu beşi çok ana kısımlar. Ama onun dışında pet şişe deriz. Nereden geldiğini hiç düşünen var mı? Pet şişenin gelişi de aslında kimya. Polietilen tereftalattan geliyor. Kısaltılmış hali P E T. E, altında da gördüğünüz P E T şeklinde yazılır. E, daha sonra nerelerde başka kullanılıyor dersek, e, otomotivde söyledim, paketlemede söyledim. P and G markasını belki duymuşsunuzdur, belki duymamışsınızdır bilmiyorum ama kimyada bir dev. E, ve paketleme, şampuan, yani şöyle diyeyim, atıyorum şampuan kullanıyorsunuz. E, şampuanın hem dış tarafını hem de içindeki maddeyi üretiyor. Paketleme çok büyük bir alan sanayide. Bu paketler işte bu polimerlerden geliyor. E, mantolama işlemlerinde polimerleri kullanıyorlar çünkü ısı yalıtımı sağlıyor. Binalarınızda o yalıtımı sağlayan maddeler polimerler. E, kabloları zaten söyledim, araba lastiklerini söyledim. Araba lastiklerinin e, e, yani polimerleri çapraz bağlayarak, şimdi çok şey detaya girmeyeyim, e, büyük bir teknolojik atılım sağlıyor araba lastiklerinde yapılan, e, bulunan şeyler, e, detaylar diyelim. E, daha sonra ev aletleri, bilgisayar parçalarınız, bunların hepsi polimer. E, medikal malzemeleri zaten söyledim. Şimdi bunlardan sonra birazcık da şey söyleyeceğim, mühendislik e, polimerlerine değineceğim. Aslında çoğu bunlar ama bunların e, fiziksel özelliklerini değiştirip istediğiniz alana e, modifiye etmenizle oluşan şeylere de mühendislik polimerleri deniyor. Bunlara göre, e, bu ticari polimerlere göre fiyat aralıkları çok daha düşük, e, şey yüksek pardon, ama asıl en çok kar getiren şeyler akıllı polimerler, smart polymers diye geçiyor ve geleceğin de en çok e, E, bunlar üzerine kurulu olacağını düşünen insanlar var. Mesela e, üç D printers'lar var, üç D yazıcılar. Hiç duydunuz mu son zamanlarda? Birkaç senedir var. Daha çok böyle işte oyuncak bastık işte ya da ne bileyim şunu bastık, istediğiniz şeyi basabilirsiniz falan diyorlar. Üç boyutlu bir yazıcı bu. Ee, içindeki madde, yani kimyasalı koyuyorsunuz, polimeri, e, sıcaklık uyguluyorsunuz. Yazılımda kendiniz gidip, kendiniz yapamıyorsunuz bunu. Daha çok işte mühendis, yani bilgisayar mühendisi ya da elektrik mühendisleri yapıyor. İstediğiniz şeyin e, yazılımsal karşılığını girdiğinizde size e, onu çıkartıyor gerçekten. Koltuk mu istiyorsunuz? Çıkartıyor. İşte plastik olacak tabii bunlar. Ya da işte dolap mı? Bunun daha da uzun boyutu e, Çin'de olması lazım. İnsanlar üç D printer'la ev basmaya başlıyor. Tabii olduğu gibi böyle basmıyor ama evin parçalarını çık- çıkartıyorlar. E, neden bunu yapıyorlar? Elimizde zaten var. Hani neden buna geçiyor diye düşünürseniz. Çünkü polimerle ne dedim? Modifiye edebiliyorsunuz ve atıyorum şey istiyorsunuz. Ya benim evim korozyona karşı dayanıklı olsun. Ya da işte e, ağır olmasın ama yani şey bir darbe geldiğinde e, yıkılmasın istiyorsunuz. Ya bunlar önemli şeyler. Bunları siz polimerde üretip daha sonra malzemelerde basabiliyorsunuz. Bir tane kitap vardı sanırım. Hmm, orada şey anlatıyordu. üç D printer ve polimerin bir araya gelip işte geleceği nasıl etkileyeceğini. Şey diyordu işte yemek bile basabileceksiniz. Tabii onda polimer kullanmayacaksınız ama. Ee, sonra ha, şimdi akıllı malzemelere geleceğim. Bunları anlatmakta biraz zorlanacağım çünkü nasıl daha normal şekilde anlatacağımı bilmiyorum. Ee, şimdi ilaç taşınım sistemlerinde yine polimerler kullanılıyor. Gördüğünüz bunlar çok küçük gibi gözükse de aslında nano ve mikro boyutlarda olanları da var. Yani on üzeri eksi altı, on üzeri eksi dokuz e, mertebelerinden bahsediyorum. Artık hani gözle görülemeyecek yerlere gittiği yerler. E, siz polimeri üretiyorsunuz <coughs> ve daha sonra ne yapmak istiyorsunuz mesela? Bir örnek vereyim, işte bu ilaç taşınım sistemleri. Vücudunuzda bir bölge var. O bölgede e, ilaç göndermek istiyorsunuz ama ilacı her gün aldığınızda bazı yan etkileri oluyor, değil mi? Atıyorum sadece şey istiyor, senin gerçekten o bölgede e, bir sıkıntı olduğunda o ilaç kendini patlatsın. Patlatmaktan kastım böyle bum diye patlatmak değil, e, bir kimyasal tepkimeye girip kendini bıraksın istiyor. Onun dışında salınım yapmasın, ilaç da size zarar vermesin vücudunuza, yan etkileri azaltalım diyorlar. E, bunun için şey yapıyorlar, E, P H diye bir kavram vardı. Çocukken artık liseden, ilkokuldan hatırlarsınız. Asit, yani ortamın asidik ya da bazik oluşuyla alakalı bir kavram. Vücudunuzda o bölgeye bakıyorlar. Asidik mi, bazik mi, e, hasta olduğu zaman, yani bir sorun olduğundaki değerleri neler? O zaman diyorlar e, biz ilacı öyle bir şey yapalım ki normalde o bölge asidikken bazik hale geçiyor sorun olduğunda. O zaman normal seviyedeyken, yani asidik ortamdayken patlamayacak ama bazik haldeyken patlayacak ve evet ilaç artık o, o bölgeye etki edecek diyorlar. Mesela bu bir alanı yani. E, ilaç da bayağı etken, etkili polimerler. Daha sonra e, şeyler var. E, temperature, şey pardon <laughs> özür dilerim. E, sıcaklık e, duyarlı e, sistemler yapabiliyorsunuz. İşte normalde olması gereken vücudunuzdaki bazı bölgelerin sıcaklıklarına bakıyorsunuz. Yine atıyorum o bölgenin sıcaklığı sorun olduğunda neye geliyor? Ona göre e, sıcaklıkla etkinleşecek bazı gruplar koyuyorlar. Bunlar olabiliyor. Ee, daha sonra ha e, değişik bir şey var. Ee, nasıl çevireyim bunu? Ee, şekil hatırlayan diye çevireyim. Ee, şekili hatırlayan akıllı bir polimer düşünün. Normalde atıyorum ürettiğiniz şey şöyle bir şey. Hatta yani bir parmak bu, bu büyüklüğünde genişliği ve e, uzunluğu. Ama siz bunu vücudunuza enjekte etmek istiyorsunuz ilaç olarak. Ne yaparsınız? Yani çok büyük bir yara açıp işte oraya koyup onun iyileşmesi çok daha uzun sürecek. O zaman diyorlar ki biz bunu e, bazı proseslere sokalım. Atıyorum o yaptığınız şeylerde e, uzun ince bir hale geliyor. Bu sefer açılacak kesik, kesik e, daha küçülüyor. Bunu koydunuz ama içeri koyduğunuzda e, sıcaklıkla mesela değişip tekrar eski halini alıyor. Yani kendisi e, buna karar veriyor gibi. O yüzden akıllı deniyor. Akıllı telefon gibi ama polimerler daha akıllı bence. E, daha sonra başka ne anlatabilirim diye düşünüyorum. E, Heh, mesela şey kısımları var akıllı polimerlerde. Kendilerini e, yenileyen, yani e, normalde ne yaptınız? Ben bunu vursam kırılacak değil mi? Hani bir daha da kendini toparlayamaz. Yaptırmanız lazım, uhu lazım, bir şey lazım. Ama e, diyorlar ki o zaman ya bir şey yapalım. Bu polimerler çok güzel modifiye edilebiliyor. Her şeyi tekrar yapabiliyoruz. Kendini yenilesin. Ben vurdum. E, daha sonra e, kimyasal bağlarla tekrar o yapışsın atıyorum. En son geçen dönem işte ilk dönem ders aldığımda e, bu dersi almıştım ben ve bir makale okudum. E, o makalede mesela e, kalp kası e, Kalp kasına benzeyecek özellikle bir madde üretmeye çalışıyorlar, polimer üretmeye çalışıyorlar. İnsan vücuduna kopyalamak istiyor ama ilham aldığı şey e, midye, midyenin içindeki e, bir protein. E, o proteinin e, birçok özelliği bakıyorlar ki işte kalp kasındaki şeyleri uyacak, e, elektro, elektrik, elektrikle e, tepki verebilecek olsun diyorlar. E, ya da yapışkan özelliği olsun ki dokuya yapışsın istiyor. Bir tepki olduğunda, bir şey olduğunda kendini yenilesin istiyor. Ameliyata gerek kalmasın bir daha bir daha. E, böyle şeyleri var. Ee, şimdi bunları anlattım. En azından hani bir fikriniz oluştu. Polimerlerin yani alanı sadece aslında bilimde tek bir alan olarak gitmiyor. Ben kimyada yapıyorum ama yaptığınız şey e, tıbba, tıbba da etki ediyor ya da başka bir alana da etki edebiliyor. Aslında baktığınızda artık her şey iç içe e, dünyada bilim açısından. Ee, şimdi biraz genel kültürümsü bir şey anlatacağım. Bana da lisans eğitimi sırasında e, hocam anlatmıştı. E, şimdi zamanında İkinci Dünya Savaşı'nda e, bu naylon, bildiğimiz naylon, İngilizce yazılıyor ama e, hani her şeyde kullanırız ya naylon poşet, naylon poşet falan diye. E, naylon poşet İkinci Dünya Savaşı sırasında, yani naylon poşet değil naylon bulunuyor. Bu da bir polimer. E, nasıl bulunuyor? Şimdi bu bir mit. Gerçek mi değil mi bilinmiyor ama hani anlatayım, bir genel kültür olsun. Benim çok hoşuma gitmişti. Ee, İkinci Dünya Savaşı'nda e, asker indirirken paraşüt kullanacaklar. Ama paraşüt ipleri o dönemlerde ipekten üretiliyor. İpek endüstrisi de Japonya'nın elinde. Amerika ile Japonya savaştalar. Ee, Japonya ipeği kullanıyor tabii hani kendi paraşütlerinde. Askerler uçaktan paraşütle atlayacak falan. Ee, ne yapıyorlar? Diyorlar ki biz bunun yerine başka bir şey yapalım. İlk önce naylon bulunuyor ama naylonu kadın çoraplarında kullanıyorlar. Bir patlama oluyor. Ondan sonra e, daha sonra naylonu başka nerede kullanırız diye düşünürken bunu da kullanabiliriz. İşte dayanımını ölçüyorlar. Ne kadar hani çeksek kopar kopmaz. Ee, buluyorlar. Sonra da güya yani şey isim şuradan geliyor. Now you lost old Nippon. Ee, Nippon Japon demek. Eski bir kelime, Japon'un eski bir terimi. Old işte şu an hani şimdi bu baş harflerine bakarsanız görürsünüz. O e, naylonu tanımlıyor. Şimdi diyor işte kaybettin yaşlı Japon diye böyle bir şey var. Ee, başka sanırım bu kadar. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Umarım yeterli olmuştur, beğenmişsinizdir. Sorularınız var mı? Soru sormak istediğiniz bir alan, bir şey. Ee, evet.
Bu Çin'de üretilen e, oyuncak bebeklerde kanserojen madde falan da var. O onlar da herhalde Plastik bebekler oluyor, yine polimerleri içeriyor. Polimerler genel olarak kanserojen mi yoksa orada üretilmesinden dolayı mı?
<coughs> Yani şimdi şöyle, e, baş, başta bahsettiğim monomere geliyorsunuz. Şimdi kimyasalların üzerinde e, her zaman şeyler olur, böyle çarpı, ölüm işaretleri, kuru kafa falan olur. Hani görmüşsünüz filmlerde falan. Her kimyasalın e, zararlı olabildiği alanlar var. İşte göze gelirse şöyle olur, işte solursanız e, kanserojen etkisi vardır şeklinde bir sürü e, olabilir, olmayabilir. Şimdi sizin kullandığınız monomerler genelde e, kans, yani kanser hepsi değil ama çoğu kanserojen etki yapabilecek monomerler. Ee, bunu yapmanızda bir sıkıntı yok. Neden Çin'den gelenler zararlı? Onu anlatayım. Şimdi siz yaptınız monomerden. Şimdi neden kullanılıyor polimerler? Ucuz. Neden ucuz? İşte yüzde doksan sekiz oranlarında e, conversion elde edebilirsiniz. Conversion'ı şimdi çevireceğim. E, ham maddeyi ürüne çevirebilirsiniz. Yani yüzde doksan sekiz oranlarına geliyor. Bu çok yüksek, çok güzel. Ama yüzde ikilik kısım kaldığında saflaştırma işlemi yapmanız gerekiyor. Ve genelde saflaştırma işlemi yüzde ikilik kalan bir kısım e, zararlıdır ve yani onu ayrıştırmak zordur. Bunun için de daha maliyetli bir şey kurmanız lazım. Şimdi Japonya'dan gelen ürün çok ucuz. Yani neden? Çünkü saflaştırma işlemine o şeyi kurmuyor. Ama atıyorum yani e, Almanya'dan gelmiş, oradan gelmiş, buradan gelmiş daha pahalı. Neden? Çünkü saflaştırmaya önem veriyor. Belli bir standartları var. O standartın altında zaten düşemez. O yüzden yani aslında polimerler zararlı değil ama içinde monomer kalması durumunda monomerler zararlı.
Şey, polimerlerin e, çok uzun ömürlü olduğundan bahsettiniz ama ben bunun e, olumsuz yanlarının da olduğunu düşünüyorum. Şu an mesela e, hiç mutlu etmeyebilmiş şeylerde bile biz belli petler, belli belli polimer ürünleri bulabiliyoruz. Mesela bununla alakalı e, doğada hızlı çözülmelerini sağlayan bir çalışma ya da onunla alakalı bir e, şeyiniz var mı? Fikriniz var mı?
Yani ben yapmıyorum ama şöyle tabii biodegradable diye geçiyor o da işte doğada uyumlu yani çözünebilen, e, doğaya bırakılınca çözünebilen polimerler üretmeye e, insanlar yönelmeye başladı çoğu alanlarda. Ama tabii çok fazla şey getiriyor mu? Getirmiyor. Yani çok fazla olanakları, paraları var mı bu insanların? Şimdi bilemiyorum. Yani çok fazla o olanak insanlar genelde yönelmiyor. E, ama son yıllarda bunun üzerine bayağı bir şeyler yapılıyor. Mesela okyanustaki polimerlerin kirliliği üzerine e, işte E, bunu parçalayabilecek bakterilere bakıyorlar. E, kesinlikle haklısın. Ben de öyle düşünüyorum ki hatta ben böyle şey diyordum, polimerleri yani ilk başta girdiğimde çok beğenmiştim. Sonra şey düşündüm, yani hani çevre açısından çok kötü bir alan. Hani bu alana yönelmek istemiyorum. Hani bir zarar veren unsurun parçası olmak istemiyorum diyordum ama e, aslında nasıl kullandığınla alakalı. Elinde güzel bir şey var, bunu başka bir şeye de çevirebilirsin. Hani doğaya uyumlu hale getirebilirsin ya da e, geri dönüşüm yapabilirsin. Mesela biz, yani Türkiye geri dönüşümde çok kötü bir haldeyiz. E, aldığınızda yani çöpler de dahil, e, polimerler de dahil e, olan şey işte gömmek ya da yakmak, e, bazı çukurlara kimyasallarla kapatıp e, toprakla etkileşime geçmeyecek şekilde gömüyorsunuz ya da yakıyorsunuz, işte belirli bir hale getirip e, havaya çok zarar vermeyecek şekilde. E, ama mesela işte Erasmus'a gittiğim için biliyorum. Almanya'da her zaman içtiğiniz şişeyi e, koyuyorsunuz, size para veriyor, boş şişeyi bitirdiniz, götürüyorsunuz marketin yerine. Onu daha sonra tekrar yapıyorlar. Şimdi bu ticari polimerleri söyledim. Ticari polimerler en çok bulunanlar zaten. Ve en çok zararı onlar getiriyor. Akıllılar değil. Akıllılar çok pahalı zaten yani onu almanız <laughs> zor yani. Hani ben bir alayım da doktora götüreyim yapsın bana diyemezsiniz. Zaten bunlar hep çalışma alanı şu an. Ee, ama onları tekrar tekrar kullanabilirsiniz ve onlar yapıyor. Hatta kaç, yani şimdi yalan olmasın çok da net hatırlamıyorum ama yüzde ellinin üzerinde geri dönüşüm sağlıyorlar. Bunları tekrar eritiyorlar, işte şekil veriyorlar. Çok daha basit aynı zamanda. Ama bunun için bir sistem kurmanız lazım. Bu Türkiye'de zor. Ama işte çöp toplayıcılarını sevebilirsiniz. Sevin hatta. Çünkü onlar doğayı koruyan mekanizma Türkiye'de. Böyle. Başka sorusu olan?
Ee, şey çalışması var mı acaba? Araba, hani arabaların e, çarptırma dış gövdesini iyileştirebilecek bir e, polimer cinsi vesaire o tarz bir çalışma var mı? Yani kendini iyileştiren polimerlerden bahsedince aklıma geldi.
Yani hani şey oluyor aslında genelde, işte siz bir e, böyle özellikteki polimerleri çalışmaya başlıyorsunuz akademide. E, daha sonra size işte bir araba e, markası gelip şey diyebiliyor. İşte ben bu, bu teknolojiyi kendi arabalarımda kullanılmasını istiyorum. Bir işbirliği yapalım diyor. O zaman e, ticari bir şeye yöneltebilir. Hani bu var mı yok mu bilmiyorum. Ben daha literatür kısmındayım ve araştırma kısmındayım. Ee, ama illaki vardır çünkü e, arabada olmasa bile e, uzaya giden roketlerin e, de bu olmasını istiyorlar. Çünkü gitti uzaya, değil mi mesela? Kim onaracak? Bir şey oldu. İçindesiniz, astronotsunuz. Ne olacak? Hani kaldı. Öleceğiz mi? Ee, onun yerine ne yapmasını istiyorsunuz? Kendini onarmasını istiyorsunuz. Aslında buradan çıkıyor o da. Hani kendini yenilemesi fikri.
İlla ki vardır. Evet. Ha, soru yok muydu? Pardon, yanlış anladım. Başka sorusu olan? Peki o zaman. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.